Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta okul yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şu tarafta pek bir şey yok. O yüzden yolu birazcık şu taraftan uzatıp oradan oraya okulu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gerçi yolda burada şey de şu tarafa doğru yapalım arkadaşlar. Bir haritadan bir göz atayım bir dakika. İlerle abi, ilerle ilerle ilerle. Evet, okulu bu tarafa yapabiliriz arkadaşlar. Şuradan birazcık, tamam abi, şuradan bir yerden yol yapacağız artık. Ee, kapat abi şu haritamızı. Lan kapatsana kardeş. Heh. Tamamdır abi. Şuradan şöyle bir yol açalım. Geniş yol açacağım biraz arkadaşlar. Şöyle bir ayarlayalım. Şu ikisi kaldırım. Tamam mı abi? Şu ikisi burası arkadaşlar. Şura. Şu şekilde koyalım. Ondan sonra arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu orta çizgi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu ikisi de kaldırım. Tamam arkadaşlar, şimdi kaldırım burası. Ondan sonra abi şuraları kıracağız. Şu şekilde. Şöyle kırdık. Sonra abi bizim aleti alıyoruz. Şuradan hizaya geliyoruz. Bas git abi, dur. Dur abi, olmadı. Heh. Bas git oğlum. Şuraya bak. Otoban. Tam şuraya. Şöyle. Yolu koy. Buraya kat yazalım. Tamam abi, yol gitti şu an. Eksik de gitmiş olabilir. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel gitmiş. Fazla uzaklaşmadan şuradan. Burayı da katla ya. Dur abi dur. Gerçi ben şu an büyük bir hata yaptım da. Neyse abi bas ya. O kadarcık hatadan bir şey olmaz. Tamam. Bir de şuradan da al abi. Tamam arkadaşlar. Şimdi burayı hemen taş tuğlayı dolduralım. Bas abi gel. Heh. doksan sekiz. Enter'ladık. Ee, al abi şuradan. Bas oğlum. Bas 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 bas.
Tamamdır abi. Şuradan da yüz elli dokuz nokta dokuzumuzu çekelim yani. yüz elli dokuz nokta dokuz derken şey diyorum. Bakın şunu yüz elli dokuz nokta dokuz nokta lan. Heh, şunu diyorum arkadaşlar. Yolumuzu çektik abi. Şimdi bak şu site arkadaşlar, şu site var ya. Bir tane, bir tane de buraya olacak. Ee, buradan ola ola gidecek işte. Pek geniş yapmayacağım. Arka tarafa pek geniş bir site yapacağım. Buraya arkadaşlar güzel bir okul yapacağız. Yalnız şu yol buraya doğru uzuyor. Oyunun sesi biraz açılmış mı arkadaşlar? Bir dakika. ikide. Ee, <clears throat> en sevmediğim yağmur başladı ya. Keseceğim arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Vallahi arkadaşlar yağmuru hiç sevmiyorum. Hatta gıcık kapıyorum diyeyim. Yani uygun olur gıcık kapıyorum desem. Gerçek hayatta yağmuru severim. Ama Minecraft'ta aşırı bir sevmemezlik var. Bilmiyorum neden sevmiyorum. Bir de şuradan şu yolu uzatalım arkadaşlar. Yol lazım abi. İleride yol yapacağız. Direkt şundan şuraya yapsak hiçbir şey olmaz değil mi? Tamamdır. Gel abi sen. Şuraya yüz elli şeyi doksan sekizi yapıştıralım. Tamamdır. Sen gel abi. Şuraya şöyle yapıştır arkadaşlar. Yapıştır abi. Güzel. Şimdi <clears throat> şuraya okulumuzu dikeceğiz. Okulu dikeceğimiz malzemeleri elimize alalım. Okulun duvarı şundan olsun. Yer zemini şundan olsun. Tamamdır. Şimdi abi okulun bir tane şeyini ayarlayalım. Bir okulun bahçesi olacak. Okulun bahçesi olacağı için okulumuzu tam şuraya yapacağız. Tamamdır arkadaşlar. Şu şekilde gel abi, geldik geldik geldik, sınıflar cart curt falan derken geldi geldi geldi. Şuraya kadar şöyle bir okulu yapalım. Evet. Şuradan tam hizada mı abi? Gel abi sen de şöyle yapıştır. Gel oğlum buradan. Aa abi ileride köy var lan. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum. Çok mu geldik? Şunun tam hizasını bul. Nere şura? Şunun hizası şura.
Yok şura abi. Tamamdır. Yapıştır. Bu var ya bence bir kare sağda. Bak. Gördün mü? Bunun kodu kaç ki oğlum? Sadece yüz elli dokuzmuş. Dur abi hemen ayarlayalım. Bura katlayacak. Heh. Tamamdır. Zeminler önemli değil arkadaşlar. Şuradan şöyle uçalım. Şuraya yapıştır abi. Abi niye kat dedin lan? Heh. Yapıştır abi, sen de gel. Bas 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 bas. Hop enter. Bas abi, yapıştır. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum. Arkadaşlar ya da okuldan vazgeçtim. Ben buraya BİM yapacağım. Evet. BİM arkadaşlar. Çünkü BİM yapacağım demiştim. Ee, o yüzden bir tane time set çekelim arkadaşlar. Şu şekilde. Heh, sabah oldu, daha güzel oldu. BİM'ler her zaman yüksek olur. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle altı yapalım BİM'in yüksekliğini arkadaşlar. Ee, genelde BİM'lerde cam olur. Aynen. Ee, şöyle al abi. Gel. Gel gel gel. Şuraya yapıştır. Tamamdır. Sen gel abi yine. Şuraya yapıştır oğlum. Tamamdır. Gel abi sen. Bas oğlum, bas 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 bas. Yapıştır. Evet. Tamamdır. Gel abi. Tekrar yapıştıralım. Gel oğlum gel oğlum. Ha. Yapıştırdık. Enter'ladık. Tamamdır arkadaşlar. BİM'in üstünü yapalım şimdi. Yapsana kardeş. Ha. Yaptı arkadaşlar. Tamamdır. Burası şimdi BİM. Ee, şuradan şöyle bir giriş olsun BİM'in. Şu şekilde arkadaşlar güzel bir giriş olsun BİM'in şöyle. Şöyle abi geldik. Tamam. Şundan yapıştıralım.
Tamamdır. BİM arkadaşlar burası. Ee, şuraya şuraya mı yazsak? Şöyle üstte yazalım arkadaşlar. Güzel bir kırmızı bir BİM yazalım. <clears throat> Gerçi BİM beyaz yazılı da. Bir dakika abi. Şuradan şöyle bir şey yapacağım. Şuradan beyaz bir tane şey alalım. Şunu alalım. Ondan sonracığıma bir tane de kırmızı yün alalım. Ondan sonra abi şuradan geldik. Kırmızıyı aldık mı abi? Şimdi abi alta bir tane beyazı döşüyoruz. Şuraya şöyle bir beyazı bir döşe abi. Beyazı şöyle bir döşedik. Ondan sonra abi bir tane kırmızıyı çekiyoruz. İki kat kırmızı çekiyoruz. Şöyle bir şekil yapalım arkadaşlar şöyle. Aynı şekilde şuraya da yapalım şöyle. Bakayım nasıl oldu. Burayı fazla yaptık. Şöyle olacaktı. Şöyle bir şekil yapalım arkadaşlar BİM için. Ee, şöyle BİM yazıyoruz şuraya. Şuraya i. Şuraya da M yapıyoruz arkadaşlar şu şekilde. <clears throat> İçerisini kırmızıyla dolduruyoruz arkadaşlar. Hakikaten güzel oldu abi. Baksana abi şöyle yapıştır. Bildiğiniz BİM arkadaşlar. Fıstık gibi oldu. BİM yazısı yani güzel oldu. Ben yazdığım <laughs> yazıyı sevdim abi.
BİM de arkadaşlar biraz B sanki olmamış ya. Şu ortayı da mı kırsak B'nin? Bakalım. BİM. BİM. Şöyle bir şey yapsak. Abi B niye olmadı ya? Bir dakika abi. Ben normalde B'yi nasıl yapıyordum? <clears throat> Bir saniye arkadaşlar, bir öbür şehre gidip tekrar geleceğim. Şuradan hemen hızlıca uçalım. Öbür şehre gidip tekrar geliyorum arkadaşlar. Bas abi, hem de birazcık öbür şehri görmüş olalım arkadaşlar. Şöyle bir hemen basalım. Ekmekçi yazdık en son şuraya. Ee, belediyeyi ben B'sini güzel yapmıştım. Onu bakmaya gidiyorum şu an nasıl yaptığımı. Bas abi, bas bas bas. Arkadaşlar ben gideyim geleyim B'ye bakayım. Ondan sonra videoyu tekrar açarım. Evet baktım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir gelelim. Şimdi abi biz BİM'i yazdık da BİM'in şu iyisi olmayacak. Normal şöyle iyi olsun şurası. Arkadaşlar B şu şekildeymiş. Şu orta dolu. Bu şekilde B'ymiş. Ben biraz bunu daraltacağım. Bizim eksiğimiz orada çünkü arkadaşlar. Çünkü ee, BİM o şekilde değil. Kır abi şunu. Kır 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 kır. Hemen yapıştır şuraları. Kapat abi, kapat kapat. Heh, şuraya bir tane M yapacağız. Şöyle bir M arkadaşlar. Heh. Şöyle bir yapıştıralım. Şuraya. Bim. Şunu şurayı bir tane de uzatsak. Yanlış şeyle çizdik. Evet. Şöyle bim abi. Allah belanı versin Yağmur. Ben daha ne kadar seninle uğraşacağım lan. Yine akşam oluyor arkadaşlar. Bir tane daha time set çekeyim hemen şöyle. <clears throat> Bim bu şekilde yaptık arkadaşlar. O zaman bir tane şuralardan kısacağız. Hatta şöyle bir tane daha kıssak. İşte fena olmaz abi. Şurası zaten o şekilde. Ondan sonra arkadaşlar kenarlarına beyaz çekiyoruz.
Şöyle beyaz çekiyoruz. Gel abi gel. Şuraya şöyle iniyor çıkıyor. İn abi in oğlum. Şöyle mi abi BİM? Bakayım. Böyle değil. Yok. E nasıl? Şuralar mı beyaz şöyle? Üçgen şeklinde. Ha? Şöyle mi? BİM. Daha çok benzedi lan. Neyse böyle olsun bakayım ya. BİM. Tamam abi, en fazla böyle oluyor. Ne yapalım? Evet, BİM'i, BİM'i yazdık arkadaşlar. Etrafından bir kare daha mı geçsek şöyle ya? Şöyle arkadaşlar. Bir kare daha. Şöyle geçsek nasıl olur? Bir bakayım arkadaşlar. Dur bir dakika. Bir gezeyim hemen, bir bakayım şöyle bir kare daha. Şöyle hemen in abi aşağı, in oğlum, in in in. Gel abi buraya. Şöyle gel. Bakalım. Bim. Yok abi olmadı. Kır. Dur. Kır abi blok. Kır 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 kır. Abi ne yaptım ya? Tamamdır abi. BİM yaptık. Ee, BİM yazısını yazdık. Şimdi BİM'in içerisini halledelim. Şu tavana bir komple ışığımızı çekiyorum arkadaşlar. Komple. Gel abi şöyle. Şuraya, ee, şöyle geldik. Şuraya da şöyle yapıştır. Set. <clears throat> Bir dakika abi. Şöyle ayarladık. seksen dokuz diyoruz bu sefer de. Ve ışığımız hop diye geliyor arkadaşlar BİM'in her tarafına. Ee, zemin de arkadaşlar şundandı. Gerçi BİM'in zeminleri beyaz olur abi. Beyazdan çekelim bunu. Gel abi şu tarafa. Raflar falan hepsini yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şuraya gel. Ee, set yüz elli beş. Polisim de arkadaşlar. Şu şekilde yüz elli beşte yazdık ve içeriği BİM'e dönüştürüyoruz şu an arkadaşlar. Ee, BİM'de arkadaşlar şöyle şöyle camları olur. Abi ne yaptık ya? BİM'de şu şekilde şöyle camlar olur arkadaşlar. Ee, camlarını da şu şekilde yapalım. Yalnız BİM mavi olur ya. BİM, BİM'i maviye çevirelim arkadaşlar, evet. Şöyle BİM'i maviye çevirirsek bakayım nasıl oluyor. Dur.
Şöyle geldik abi. Bakalım nasıl olacak. Şöyle yapıştıralım. Gel abi, gel abi, gel abi. Şöyle in aşağıya. Çık. Yapıştır babam. Gel oğlum. Binme. <clears throat> Arkadaşlar isterseniz ben BİM'i bitirince geri açayım videoyu. Ee, şu an zamanım kısıtlı. Mecburen bitirmem lazım. Geliyorum ben arkadaşlar. Şundandı. Gerçi BİM'in zeminleri beyaz olur abi. Beyazdan çekelim bunu. Gel abi şu tarafa. Raflar falan hepsini yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şuraya gel. Ee, set yüz elli beş. Polisim de arkadaşlar. Şu şekilde yüz elli beşte yazdık ve içeriği BİM'e dönüştürüyoruz şu an arkadaşlar. Ee, BİM'de arkadaşlar şöyle şöyle camları olur. Abi ne yaptık ya? BİM'de şu şekilde şöyle camlar olur arkadaşlar. Ee, camlarını da şu şekilde yapalım. Yalnız BİM mavi olur ya. BİM, BİM'i maviye çevirelim arkadaşlar, evet. Şöyle BİM'i maviye çevirirsek bakayım nasıl oluyor. Dur.
Şöyle geldik abi. Bakalım nasıl olacak. Şöyle yapıştıralım. Gel abi, gel abi, gel abi. Şöyle yine aşağıya çık. Yapıştır babam. Gel oğlum. Binme. <clears throat> Arkadaşlar isterseniz ben BİM'i bitirince geri açayım videoyu. Ee, şu an zamanım kısıtlı. Mecburen bitirmem lazım. Geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> BİM'i bitirdik. Ee, gördüğünüz gibi BİM yazdık ama şu taraftan okunuyor. Arka taraftan pek güzel okunmuyor. Onu ön tarafa da yazalım arkadaşlar. Onu unutmuşum ben, diğer videoda onu yazarım. BİM arkadaşlar, BİM'i yaptık. İçeri giriyorsunuz. Bildiğiniz BİM girişi arkadaşlar. İki taraflı giriş. Ee, şuraya çıkışı yapacağız. Çıkışı ben unutmuşum. Yani unuttum derken arkadaşlar ben zaman yetmediğinden dolayı pek yapamadım. Ee, şurası arkadaşlar, hani girersiniz böyle üstte fiyatlar falan yazar ya. Şurada işte mesela bazen kulaklık gelir, bazen olta falan gelir BİM'e. O, bura o yer arkadaşlar. Şu kenarda işte cips, ekmek, cart, e, kola falan hepsinin olduğu yerler. Daha şu tarafa da yapacağım bunun aynısını arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bir de şu tarafa yapacağım. Şu taraf dolap olacak arkadaşlar. Dolap bitecek şurada. Şurada da kasa olacak arkadaşlar. Küçük bir bölümde de şu taraflarda da arkadaşlar şey olacak. Parfüm falan satılan yer olacak. Şurası da arkadaşlar bir Hani bütün BİM'lerde vardır. İçeride bir depo vardır arkadaşlar. Biten malzemeyi adam buradan alır buralara getirirler. Orası da o arkadaşlar, yani BİM'de o anlama geliyor. BİM'in içi bu şekilde arkadaşlar. Çık abi sen şuradan bir dışarıya. Ee, bildiğiniz normal BİM'i yaptık arkadaşlar. Bence BİM güzel oldu. Ee, siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayınız arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Videolara like atmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Videoları paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.